Ben Şenol Sazak, Güdül Yeşilözlüyüm. Ticaretle uğraşmaktayım. Uzun yıllar siyaset yaptım. on yedi yılını siyasetimin Güdül ve çevresinde yaptım. Adalet ve Kalkınma Partisi kurucu üyesiyim. İl başkan yardımcısıyım eski. Güdül teşkilatımızın teveccühleri neticesinde bu bölgede tekrar kaldığım yerden siyasete devam ediyorum. Bilindiği gibi teşkilatımız bu bölgede güçlü bir teşkilat. Yerel seçimler olması sebebiyle Başbakanımızın teveccühleri neticesinde Hava Hanım aday göstermiştir. Biz de Adalet ve Kalkınma Partisi kurucu üyeleri olarak Hava Hanım arkasındayız. Kendisini destekliyoruz. Ben de kendilerine yardımcı olmak amacıyla, bu bölgeye hizmet etmek amacıyla belediye meclis üyesi adayıyım. Efendim, Büyükşehir Belediyesi'ne bağlanmamız hasebiyle biz de elimizden geldiği şekilde Büyükşehir'den yardım almaya, Büyükşehir'e destek vermeye çalışacağız. Bu bölgenin şanssızlıklarını bundan sonra kıracağız. Büyükşehir Belediyesi uyum içinde çalışacağız. Melih, Melih Başkanımızın bize vermiş olduğu sözler neticesinde bu bölgenin imarıyla ve kalkınmasıyla uğraşacağız inşallah. İnsanlarımıza iyi hizmet vermek istiyoruz. Göçü durdurmak istiyoruz. Bu bölgedeki tarihi yerlerimizi yeniden yapılandırmak, Kirmir Çayı'nı ıslah etmek istiyoruz. Onun için büyük bir teveccühle, Başbakanımızın desteğiyle Hava Hanım'ın arkasındayız. Kendisini belediye başkanı yapacağız inşallah. Hepinize saygılar sunuyorum.